Aa, aa, bırak, bırakın beni.
Beyefendi sakin olun lütfen.
Tamam dur, alın buraya.
Tamam, siz, siz burada bekleyin abi. Bir şey yapın, kurtarın ustamı.
Tamam kurtaracağız, merak etme. Tamam bu taraf bende.
Monitörize et. Şu paniğini önlemek için de beyefendiye bir oksijen verelim hemen. Mine hemşire ilgileniyor musun?
İlgileniyorum. Onur.
Durum ne?
Hocam parmakları iş makinesine sıkışmış. İki tanesi kopmuş.
Evet.
Kanamayı durduramadık. Tansiyon doksana yetmiş, nabız yetmiş.
Tamam, parmaklar nerede?
Hakan hocam.
Suyun sıcaklık durumu nasıl?
Buzlu su içerisinde suya değmeyecek şekilde sararak ve poşetleyerek muhafaza ettik hocam.
Tamam, yani korudunuz parmakları.
Evet.
Ömer, e, acil bir şekilde seninle birlikte parmak replantasyon ameliyatına giriyoruz. Ameliyathaneye hazırlayın hemen.
Hemen, hemen hocam.
Hemen, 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 hemen.
Fleksör tendon ve sinirlerde kopma var. Ekstansör tendonda da zedelenmiş. El içine kadar açacağım. Neşter, penset.
Penset ver bakayım bana. Kontrol edelim hemen. Yeterince kesilmiş mi? Ekartör için uygun. Ekartör.
Ekartör.
Şu anda tendonu görüyorum. Ayrıştıralım Ömer Hocam. Ömer Hocam sorun nedir?
Tendonu çekiyorum ama gelmiyor. iki üç santimlik kısalma var.
O zaman tendonu ikiye böleceksin, incelteceksin ve uzatacaksın.
Neşter. Neşter.
Bir de bana bir disektör ver.
Disektör.
Tamamdır, sende. Güzel, dikkatli. Bir sorunumuz var. O da yalnızca tendon kopmamış, aynı zamanda damarlar da epey bir hasar almış, yaralanmışlar. E, hal böyleyken parmağı dikemeyiz. İlk önce damarları onarmamız gerekiyor.
Çok zaman kaybettik. Hasta tehlikeye girmesin.
Haklısın ama başka bir çaremiz var mı? Yok gibi görünüyor. Devam edelim.
Al kardeşim bir yudum su iç.
Küstük biz ustamla. Kavgalıydık. Abuk sabuk bir nedenden kavgalıydık. Şimdi nedenini hatırlamıyorum bile. Birden bastım gittim başka dükkana çalışmaya. Bugün de içimde kötü bir his, bir sıkıntı vardı. Sanki beni çağırıyormuş gibi. Gittim. Onu öyle kanlar içinde yerde görünce... Of! Allah beni kahretsin ya. Allah beni kahretsin ya.
Öyle deme, öyle deme. Yapma, şş, yapma, yapma öyle deme, öyle deme bak. Kızma kendine.
İyileşecek mi peki? Parmakları eski haline dönecek.
İnşallah kardeşim bak. Ömer Hoca ile Hakan Hoca evelallah o işin çaresine bakacaklar. Üstesinden gelecekler, tamam mı? Sen yüreğini ferah tut. Hadi bir yudum su iç, hadi. Hadi aslanım.
Şimdi elin üstünü kesmemiz gerekiyor. Onun için eli ters çevireceksin ve sonra elin sırtından bileğine kadar bir kesi açacaksın. Tamam mıyız?
Bisturi. Bisturi. Penset.
Ekartör, penset.
Ekartör hocam. Penset. Her gün uyanıp parmak replantasyonu yapıyor gibi. Kendinden o kadar emin ki.
Ne dersin Ömer Hocam? Uygun mu?
Uygun.
Şimdi şunu unutmuyoruz. Kan akımını yeterli hale getirmezsek ne olur? Parmak ölür ve parmak ölürse de hasta toksik şok yüzünden hayatını kaybedebilir. O yüzden damarlarla uğraşırken, damarı özellikle dikerken çok çok ince işçiliklerle devam ediyoruz.
Dikiş. Dikiş. Kes. Kestim. Odağının bir kere bile bozulduğunu görmedim. Hayatında o anda ne olursa olsun her şeyi bu kapının dışında nasıl bırakıyor?
Şimdi odaklanmamız gereken kısma geldik. Evet Ömer Hocam, nedir durum? Var mı bir sıkıntı?
Tendonlar uzamış.
Harika.
Uzun zaman oldu onları böyle uyum içinde çalışırken izlemeyeli. Özlemişim.
Bu belki de birlikte yaptıkları son ameliyat olacak.
O kadar karamsar olma.
Mine abla sen bir şey mi biliyorsun benim bilmediğim?
Ömer'in bilmediği, hayatı boyunca duymadığı bir şeyleri öğrenme vakti geldi.
Parmakları alalım. Evet.
beş sıfır prolenip. Penset ve makas.
Penset, makas.
Kes.
Kestim.
Tek tek tendonları ve damarları birleştiriyorum.
Evet. Çok iyi.
Kes.
Kestim.
Evet, şimdi antiseptik solüsyonla steril hale getirip sarıyoruz. Elinize sağlık beyler, gayet iyi iş çıkardınız.